Bana sen.
Hoppala, biz geldik.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün Fenerbahçe stadını gezeceğiz. Müzesini falan gezeceğiz.
Aynen kanka. Stada geldik.
Evet.
Neydi?
Müzeyle stadı gezeceğiz.
Fenerbahçe Müzesi varmış. Buraya gezmeye getirdi Emrah bizi.
Evet. Hadi bakalım.
Yedik. <laughs>
Evet, stadın girişine geldik. Birazdan giriş yapacağız. Yürüyoruz. Hanımefendi yürüyor, yoruldu. <laughs> Evet, stada giriş yapıyoruz. Şimdi müzeyle stadı gezeceğiz. Soyunma odalarını falan. Nasıl hissediyorsun?
Güzel. İlk defa stada geldim. Maça gelmesek de müzeye geziyoruz. <laughs> Maça da geliriz inşallah.
Maça gelemedik ama stada gireceğiz. İlk defa giriyoruz. Evet, geldik. Stat'tayız. Stadın dışına birazdan gireceğiz. Değil mi aşkım?
Evet. Güzel güzel.
İlk defa geliyoruz bu arada. O kadar Fenerbahçeliyim, ilk defa geliyorum.
<laughs> O kadar Fener maçları izlesen stada ilk defa girer.
Hep evde izliyordum.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, biletlerimizi aldık. Ee, Zafer'in Rengi filminin biletlerini bedavaya verdiler. Hem müzeye gideceğiz hem filmimizi bedavaya izleyeceğiz.
Evet.
Şöyle göstereyim. Zafer'in Rengi.
Oo.
Sarı lacivert. <laughs>
Güzel. İlk biz aldık arkadaşlar. İlk biz aldık.
Aynen, ilk, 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 ilk koştum hemen. <laughs> Sıra beklememek için.
Fark ettim.
Nereden giriş? Giriş şuradan galiba.
Ya oradan ya şuradan.
Gel şuraya.
Göre sadece birer sporcu değil, vatanına milletine hayırlı bireyler yetiştirmektir amacımız. Sol tarafımdaysa Ziya Songülen ve Şükrü Saraçoğlu'nu görmektesiniz. Ziya Songülen üç kurucu üyemizden biridir ve ilk başkanımızdır.
Evet, giriyoruz şimdi. Basın çalışma alanı. <clears throat>
Önüne çek.
Basın tribünü.
Ayaz nereye geldik?
Evet, aşağıya doğru inebilirsiniz. Diğerleri de inebilsin.
Videoda.
Evet, burası basın tribünü. Anlatımlar falan buradan yapılıyor herhalde.
Ha.
Anladın mı? Maçı anlatıyor ya.
Güzel. Nasıl ama? Güzel. Ben de seni çekeyim.
İlk defa stada geliyorum. Çok güzel bir duygu.
Tat fena.
Evet, devam edebiliriz bu taraftan, buyurun. Eşyalarınızı unutmayın.
Burası basın tribünü işte.
Evet.
Basın tribünü burası. Buradan anlatımları falan yapıyorlar.
Evet, merdivenleri inerken lider ve
Oradan anlatayım mı? Aykut Kocaman.
Bunlar ne? Aa, yeni şeyler yazıyor. Gördün mü?
İşte şeyde yüz gollü şampiyonluğumuzdaki tek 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 direktörler falan. Burası da en çok teknik direktörlerimiz.
Bak.
İsmail Kartal.
<laughs> Aykut Kocaman.
Ee,
Oo, çok güzel resim. Çok iyi.
Evet, şimdi stada indik. Stada doğru gidiyoruz.
Bak. Oralar çok güzel.
Sana geldim sana. Şurası stada giriş yeri.
Buradan mı giriyorlar?
Evet.
Oyuncular mı?
Evet.
Ha.
Burada da soyunma odaları var işte.
Basın toplantısı bak arkamda da yapılıyor. Şu oda.
Nerede?
Şurada.
Ha. Basın toplantısı yapıyor. Şuradan sahaya çıkılıyor. Şöyle. Şurası da Fenerbahçe'nin soyunma odası. Şimdi birazdan gireceğiz oraya.
Evet, şu anda orta alandayız. Hemen arkamızda basın toplantı odası.
Evet.
En sol köşede misafir
Nasıl bir iş ya? <laughs> Yine arkadan öne geç. Oo, buradan mı geçiyorlar ya?
Evet. Çok güzelmiş yani.
Çek çek yukarıdan çek. <laughs>
Krunic, İsmail, Mert Müldür, Serdar Aziz. Şampiyonluğu da
Uzaktan çeksene, soyadları çıkıyor. Heh.
Cengiz Ünder, Çağlar, Fred, Zajc, Raykent, Beko, Tadic, Osayi Samuel, Tadic Reis. Tadic Baba, Dzeko, golcü, Tadic on form. Fred Baba sakat ya. İyileşse de. Bu arkadaş sakat. Lay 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 lay.
İşte burası böyle büyük bir alan arkadaşlar. Ben de burada.
Sahaya çıkacağız birazdan, sahaya. Lay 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 lay. Fenerbahçe'nin sahaya çıkış müziği.
Oo, çok iyi.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sana geldim sana. Sana geldim. Tribünler ve güzellik.
<laughs> Çok güzel. Çok iyi.
Evet.
Ben şu an Edin Dzeko'yum. Çünkü yedek kulübesinde.
Çok güzel bir his değil mi ya?
Ne?
Ha, çok güzel bir his değil mi?
Evet, güzelmiş. Şey, biz şeyi soralım. Çok iyi değil mi?
Çok güzel ya. Çok güzel bir his gerçekten.
<laughs> Ne? Tüyler diken.
Ben yedek kulübesine gidiyorum.
Evet.
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Oo. Şampiyonluk bu stat'ta gelecek. Şampiyonluk bu stat'ta gelecek.
Oğlum çok iyi. Geri geri giderken düşüyormuşum.
Evet, yedekler arasında Tuğçe var.
Tuğçe Demiray. Ben de gireceğim şimdi.
Oyuna girdi, oyunun akışını değiştir. Yedek kulübesindeki arkadaşlar hani böyle sinirleniyor ya. İlla bir şey oluyor. Ee, psikopat oluyor, böyle atlıyor sahaya batlıyor falan böyle. Gerginlik yapıyor falan. O hesap. Faul faul.
Klip çekmiyorsun aşkım.
Sana geldim sana.
Bir daha söyle.
Sana geldim sana.
Arkası bakma şimdi. Gel. Sana geldik sana.
Sana geldim sana.
Sana geldik.
Suluk. Suluğun şey.
<laughs> Suluğumuz her yerde. Sana geldik sana.
No. Peki şeyi biliyor muydun? Peki.
Işığını aç aşkım.
Peki şeyi biliyor muydun? Fenerbahçe'de on iki numara kimse giyemiyor.
Neden?
Çünkü taraftarın numarası.
Aa.
Evet.
Ben on iki sevmem ki.
Ne anlatıyor hoca?
Yönetim kurulu.
Evet, müzede on dakikamız var. Dilediğiniz zaman çıkış
Müzeye girdik.
Paylaşacak gel. Gel.
<laughs>
Atatürk'ün yerini koymuşlar, çok güzel.
Fenerbahçe'nin iz bırakan futbolcular. Can Bartu, Fikret Kırcan, Lefter.
Cemil Turan. Bakar mısın?
Çok güzel ya.
Şuna bak asıl. Gel gel.
Ne?
Aşağı baksana.
Armağan edilmek üzere
Aa.
Rakamsal adı yapılan
Çok güzel. Yüzüğüne bak.
Atatürk'ün yazdığı yazı var.
Aşağıda şey çıkıyor. Var. Çok iyi.
Ben bakayım.
Kuruluş yıllarında Kadıköy'müş buralar. Bakın. <laughs> Çok iyi.
Türkiye'ye bak, kurbağa derim.
Evet.
Bak bu da aşkım şey ee, savaş zamanı Fenerbahçe Spor Kulübü'nden cepheye e, aktarılan silahlar.
Hı.
Spor kulübünden cepheye aktarılıyormuş.
Aa. Çok iyi.
Şimdi biraz hızlı biraz hızlı.
Baksana formalara. İlk formalar galiba. Bu ne?
Jesus Navas, Sevilla. Avrupa kupalarından aldıkları şeyler galiba.
Aa.
Sheffield United.
Geliyorum. Bu şekil. Oo, kupalar.
Bu da Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bak şimdi. bin dokuz yüz otuz dört, bin dokuz yüz otuz dört, bin dokuz yüz otuz beş Lig şampiyonluğu.
Hı.
Kupaya bak. Teneke. <laughs>
Hı.
on, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş kupası. Lig şampiyonluğu. Şimokey kupası. Lig şampiyonluğu bak yine.
Aa bak, kayıkçılık için de var. Bütün sporlar için var.
Arkadaşım Fenerbahçe bir spor kulübüdür. Sadece futbol değil.
Hı, tamam tamam. Tamam tamam. Şunlara bakar mısınız? Çok güzeller.
bin dört yüz kırk yedi bin dört yüz kırk sekiz bin dört yüz kırk yedi bin dört yüz kırk sekiz lig şampiyonu.
Yine tenekeler. Hmm. Yine üstleri değişmiş yine. Yani zaman zaman değişen üstler var işte. Böyle.
Kupalar yine. Fenerbahçe'nin başkanları Ayetullah Bey falan. En son Aziz Yıldırım ve Ali Koç.
Şey dermişim. Ondan sonra
<laughs> Fenerbahçe'nin takım otobüsü maketi. Fenerbahçe'nin stadının maketi.
özelliklerine bak ya.
Kupalar. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihi Pele imzalı futbol topu.
Bakar mısın şunlara? Aa, kız oyuncular. Çok iyi ya.
Kupalar yine. Türkiye Kupası ikincisi Kütahya.
Bu ne? <laughs> Ya. Aa bak.
Hazırlık maçı diyor.
Dilan diyor lan. Benim arkadaşım mıydı? <laughs>
Ya ne alaka ya?
Aşırı güzeller.
Avrupa maceleri, hediye kupa, hediyeler. Bunlar yine kupalar. Evet, turumuz bitti. Ne hissediyorsun?
Çok iyiydi. Bayağı
Evet, turumuz bitti. Gerçekten çok güzel bir histi. Ben bayağı bir beğendim yani.
güzeldi.
İlk defa geldim. Sürekli gelesim geliyor şu an.
Stadı ilk defa gezdik. Şey dermiş.
Evet, stad, o kadar Fenerbahçeliyim. Stada ilk defa geldim ama değişik bir, değişik bir deneyimdi yani.
Kesin damarlarımız sarı lacivert akacak şimdi.
Gerçekten çok güzeldi.
Güzeldi.
Beğendim. Evet, videomuzun da sonuna geldik.
Hı hı.
Bizi beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Ee, sen ne diyeceksin?
Kanalımıza abone olun. Ee, yorum ve like atmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Fenerbahçeliyseniz sarı lacivert kalp atın yorumlara.
Evet.
<laughs> Değilseniz de e, kırmızı beyaz. Türkiye.
<laughs> Evet abi.
<laughs>